Gundalianlar Bakugan Interspace'i ele geçirip bizi zorla dışarı attıktan sonra Nitya için savaşta işler kötüye gitmeye başladı. Fabia gezegenine dönerken ona katılıp savaşında yardımcı olmaya karar verdik. Oraya vardığımızda bizi saray şövalyesi ilan ettiler. Şimdi Dünya ve Nitya Barodius'un kutsal küreyi çalmasını engelleme mücadelesinde birleşti. Şansımıza en güçlü Bakugan Colossus Dragon bizim tarafımızda. Şimdi Drago, Bakugan, savaş!
Ne yapacaksın? Herkes sana karşı. Duvara daya sırtını, başla savaşı. Bu son şansın. Tüm güç sende. İki dünya savaşıyor. Bunun için savaş. Geç olmadan, dan, dan, budur Bakugan.
Karanlık fırtınası.
Hey baksana Ren.
Biz bunu hallederiz. Siz gidin.
Dibrar basın.
Gevşe biraz dostum.
Kendine iyi bak, tamam mı Maruço?
Sen merak etme Fabia. Bu bitince buluşma noktasında görüşeceğiz. Söz veriyorum.
Şun yapamam.
Hadi gitmek zorundasın. Sonra görüşürüz.
Tamam peki.
Bakugan savaşçıları. Güçsel kaçış.
Burası bana savaşta kaybettiğimiz kişileri hatırlatmaya başladı.
Kendini suçladığını biliyorum ama onu yitirmek senin suçun değildi. Ah. Nurzak'tan söz ediyordun değil mi?
Aa, evet öyle.
Tamam, sıkı tutun.
Tamamdır. Görünüşe göre Aranot eski efendisi Cin'i hiç hatırlamıyor.
Elveda.
Efendi Kazarina, bekle. Güç seviyesi %100'ü göstermiyor. Dışarıdaki patlama bir şeye hasar vermiş olmalı.
Kuzo'nun şansı bitmek bilmiyor. Sorun neymiş öğren ve tamir et.
Tamam efendim.
Yakaladım. Şimdi gücümü görme sırası sende. Bakugan, savaş!
İşte bu. Bir top da böyle atılır işte dostum.
Bir daha at. Aa! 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 <laughs> Hay aksi. Ah! <laughs> Ah!
Jake dostum. Beni neden terk ettin ha? Jake! Beni duyabiliyor musun? Jake!
Güç seviyesi onarıldı. %80, 90, 100.
<laughs> Şanslı günlerin sona erdi galiba Dan. Jake, dikkatlice izliyor musun bakalım?
Jake beni duyabiliyor musun? Jake! Jake! Beni duyabiliyor musun? Bana geri dön dostum. Jake!
Ne?
Buradayım!
Ah! Ah!
Nasıl oluyor? Hipnozun etkisinden nasıl kurtuldu?
Bunu bilmeyi...
Çok istersin ha?
Ha? Goredem'de mi?
Bakugan ve savaşçı arasındaki bağ hipnozun etkisini aşabilir. Biri hipnozun etkisinden çıkabilirse diğeri de hemen etkisinden çıkacaktır. Ah!
Dan!
Fabia, dostumdan benimle!
Hey Jake, eskisi gibi mi oldun sahiden?
Beni ellerimden alamazsınız.
Yetenek etkin. Yumruk yolu.
Ah! Bakugan savaş! Ha! Bakugan kalk! Bitir işlerini Lumagrowl.
İşte oldu.
Bekle Drago!
Şiddetli Serap.
Garm kalkanı. Aranot, buraya son gelişinde seni tamamen yok etmeliydim.
Çeneni kapalı tut.
Aa, evet doğru. Aranot buraya yaptığı son ziyareti hatırlamıyor değil mi?
O halde izin ver de hafızasını tazeleyeyim.
Sen onları dinleme Aranot.
Sen her zaman Prenses Fabia'nın Bakuganı değildin. Bir dönem saray muhafızlarının liderine ait oldun. Şunun adı neydi acaba? Aa evet, Jean. Adı buydu. Söyle bana Aranot, nasıl oldu da ilk savaşçının ismini unutuverdin ha? Onu korumaktaki beceriksizliğin yüzünden mi yoksa? Bir şövalye olarak görevinde başarısız olmanın acı sonuçlarına katlanacaksın. Onurlu olan şeyi yap ve şimdi kendini bana kurban et Aranot. Gerçek bir savaşçı böyle yapar.
Konuşman bitti mi pre torbası?
Ne?
Ben hiçbir şey unutmadım. Efendi Cin'i çok iyi hatırlıyorum.
Ne?
Bakugan Biyoloji Araştırma Merkezi'ne götürüldüğümü de hatırlıyorum. Orada bana korkunç şeyler yapıldığını da. Ve elbette beni gelip kurtaran kişinin Fabia olduğunu da asla unutacak değilim.
Aranot.
Size bu kadar uzun süredir yalan söylediğim için üzgünüm Prenses Fabia.
Seninle savaşmak benim için onurdur Aranot.
Bu onur bana ait prenses. Başlarda Cin'in ismini söylemediğinizde bu size çok acı verdiği için konuşmuyorsunuz sandım. Ben de onu hiç hatırlamıyormuş gibi yaptım. Ama sonra sizin bunu beni korumak için yaptığınızı anladım. O zaman size gerçeği söylemek için çok geç kalmıştım. Efendi Cin'i yitirmenin size çok acı verdiği belliydi. Bunu çoğaltmak istemedim. Bu yüzden yalanlarıma devam ettim. Size acı vermekten kaçınmaya çalışıyordum. Şimdi bunu yapmanın doğru olmadığını görüyorum ve umarım beni bağışlayabilirsiniz. Beni incitmemeye çalışmak sizin taşımanız gereken bir yük değildi.
Üzgünüm, hiçbir fikrim yoktu.
Haklısın. Efendimin hayatını korumakta aciz kaldım. Ama şimdi senin gibi bir pire torbasını yerin dibine geçirerek bu yaptığım hatayı telafi edeceğim.
Beni bu defa yeneceğini nereden çıkardın?
Savaş donanımı güç! Ha!
Bugünden itibaren prenses sizden bir daha hiçbir şey saklamayacağıma yemin ederim. Birlikte siz ve ben Efendicinin intikamını alacağız.
Haklısın.
İkinizin ağlamaklı zırvalarını yeterince dinledim. Yok et onları Lumagrol!
Savaş kırıcı hazır.
Savaş donanımı güç!
Hadi gel Lumagrol.
Bu Cin için Aranot.
Bu defa Aranot kurtulamayacak Lumagrol.
Kumandan Elright.
Evet ekselansları.
Fabia ve diğerleri Gundalia'ya gittikten sonra onlardan haber alabildik mi?
Maalesef hayır. Endişenizi anlıyorum ama dikkatinizi çekerim. Nitya'ya Gandela saldırıları o dönem için duraksamıştı. Bence bunu iyiye yormalıyız. Bu Fabia ve savaşçılar düşmanı meşgul ettiler demektir. Dünyaların şuna benzer bir sözü var efendim. Kara haber tez ulaşır.
Umarım haklısındır. Savaş donanımı yeteneği etkin. <laughs> Çok eğleneceğiz. Varyas Yıldırım donanımı.
Savaş donanımı yetenek etkin. Savaş kırıcı yumruk.
Hadi dostum Den. Artık kendine gelmelisin. Lütfen dostum uyan. Benim Jake. Geri geldim dostum.
Jake!
Ha?
Sana seslenip durdum ama bana cevap vermedin. Aklın yine bir karış havada mı yoksa?
Bunun için gerçekten üzgünüm dostum ama şimdi buradayım, tamam mı?
Lumagrowl.
Bu acıttı işte. Şimdi çok kızdım.
Hey, senin tasman nerede köpecik?
Oyun oynayalım mı ha?
Ben!
Bakugan savaş! Bakugan kalk! Hadi Subterra Kore'den!
Bakugan kalk! Bitirelim şu işi Pyrus Blaze Dragonoid! İyi misin Drago?
Beni merak etme Den. Ben tamamen iyileştim.
Özür dilerim ama görünüşe göre Kazarina'nın hipnozu beni de etkiledi. Ne utanç verici.
Bize yaptıklarınız için büyük acılar çekeceksiniz, anladınız mı bizi? Bence az bile oldu.
<laughs> İntikamımız acı olacak.
Bu güzel buluşmayı ertelememiz gerekecek. Şimdi Lumagrowl geri çekil.
Geri geleceğim.
Oraya gelin korkaklar. Bunu şimdi bitireceğiz.
Ha? Buldum.
Hey Jack! Ha?
Daha hızlı Drago. Kaçmalarına izin veremeyiz.
Şimdi onlara günlerini göstereceğim.
Görünüşe göre normale dönmüşler. Ve hesaplaşmaya da hazırlar.
Kazarina böyle alelacele nereye gidiyor?
Eğer daha fazla engel çıkmayacaksa şu eğlenceye katılalım.
İzle onları Krakex.
Savaş donanımı yeteneği etkin. Varyas Yıldırım Oku donanımı.
Aa, bu çok fazla.
Ha? Nereye gittiler?
Ah, kaçıp gittiler.
Dan!
Jack!
Merhaba.
Bizi özlediniz mi?
Gittiğinizi bilmiyordum.
O şaka yapıyor. Sizin için endişelendik.
Üzgünüm arkadaşlar.
Evet, biz de üzgünüz.
Bizi kurtardığınız için teşekkürler.
Fabi'ye teşekkür etmelisiniz.
Hayır, hep birlikte başardık. Üstelik ben vardığımda Jack Dan'e yardım ediyordu.
Dan'in bana bağırması beni kendime getirdi dostum.
Her ne olduysa ikinizin de gelmesine sevindik.
Savaşacak durumda mısın Corydon? Sen beni merak etme Lionel, ben iyiyim.
Şimdi savaşçıların 6 üyesi de geri geldiğine göre bizi kimse durduramaz.
Ne dokunaklı, sanırım ağlayacağım.
Ha?
Peki şimdi ne olacak? Sarılacak mıyız yoksa?
Hadi ne bekliyoruz? Hepsini bir arada yakaladığımıza göre işlerini bitirmeliyiz.
Sanırım yeniden birleşmiş olanlar sadece biz değiliz.
Yine de 6'ya 4. Sayıca üstün haldeyiz.
Bir dakika. O Barodius nerede?
Evet, bu çok garip. Tarak'ın burada olup benimle savaşmasını beklerdim.
Bir titreşim hissediyorum. Kutsal küre rahatsız ediliyor. Nitya'da bir sorun olmalı.
Sizi kandırmak çok kolaydı. <laughs> Zavallılar.
Aman Tanrım. Ah!
Kumandan Elrad, Darkus Gandelia saldırı gemisi başkentimizin üzerinde geziniyor. Ne yapmalıyız?
Şövalyeler, herkes yerlerine intikal etsin.
Gandelia yeniden mi saldırıyor?
Üzgünüm. Maalesef emin değiliz Kraliçe Serena. Eğer bu bir istilaysa o zaman neden filolarından tek bir gemiyle geldiler? Ve neden İmparator Barodius tek başına bu noktaya kadar geldi? Ama yine de 3. kalkan tarafından korunmaktayız. Gandelia DNA'sına sahip biri buradan geçemez. Barodius neyin peşinde? Ve savaşçılara ne oldu?
Hazır mısın Darak?
Bunu bana bırak İmparator.
Bakugan savaş! Ha? Bakugan kalk! Kalk Phantom Darak!
Heh, o kalkana dokunduğu anda bir sinek gibi kolayca fırlatılacak. Ne? Ama nasıl?
Kumandan Eyrard, neler oluyor söyler misin?
Darak bir şekilde evrimleşmiş.
DNA taraması negatif efendim.
Bu da ne?
Darak'ın DNA'sı Gandeliyalı olarak görünmüyor.
Sanki mutasyona uğramış gibi.
Şimşek gladyatörü!
Olamaz.
Üçüncü kalkan dağılıyor.
Ben yeniden doğdum. Hepiniz önümde eğileceksiniz.
Aferin sana Darak. O üçüncü kalkanı bir kağıt gibi yırtıverdin. Bu böceklere gerçek güçlerini göstermenin vakti geldi.
Bütün sivilleri sarayın altındaki sığınaklara götürün.
Evet, bütün saray muhafızları, kraliçeyi duydunuz. Nityalı sivilleri sığınaklara götürün.
Bütün kuvvetler ileri!
Nitya'mız sanırım yerle bir edilecek arkadaşlar.
Bu da ne böyle? Darak üçüncü kalkandan geçmiş.
Bu nasıl olabilir? DNA'sı onu dışarıda tutmalıydı.
Hatırlamıyor musun? Ona bu anahtarı sen verdin. <laughs>
Aranot, üçüncü kalkan olmadan bizim vatanımız yok olur.
Hayır.
Evet. Neler oluyor?
Ha?
Herkes hazırlıklı olsun. Derhal Nitya'ya dönmemiz gerekiyor.
Acele etmeyin savaşçılar.
Bakugan savaş! Bakugan kalk!
Şu Gandelyalılar bizi yine bir yemle kandırdılar. İmparator Barodius bu arada Nitya'ya saldırmış. Bir şekilde üçüncü kalkanı deldiler ve şimdi şehir sakinleri çaresiz. Bir an önce gidip onlara yardım etmeliyiz ama önce Kazarina'dan başlayarak şu sürüngenleri halletmeliyiz. Drago'ya yaptığı bir şey kalkanın yok edilmesine yol açmış. Onun kirli sırrını görmek için izleyin. Bu yaşlı cadı çetin cevizmiş. Onu zayıf düşürürsek belki biri ona ihanet eder. Gil gibi biri.